Arkadaşlar, ben Berk, Folden kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar, yeni bir yama notları videosu ile karşınızdayım ve bugün sizler için 10.10 LOL ve TFT yama notlarını inceliyor olacağız. Bu arada görüntü için kusura bakmayın, şurada iğrenç bir saç çıktı. Düzeltemedim de bir türlü. Şimdi hepinizin kafası oraya takılacak. Sürekli orayı göreceksiniz, görmeyin. Oraya takılmayın. Şimdi bu yama arkadaşlar çarşamba günü, yani yanlış bilmiyorsam ayın 13'ünde geliyor olacak sunuculara. Hani baştan söylüyorum ama insanlar yine de yorumda yazıyor yani bu yama notları ne zaman gelecek diye. Arkadaşlar, yama notları çarşamba günü ayın 13'ünde gelmiş olacak. Salıyı çarşambaya bağlayan gece güncelleme gelir ve sizler uyandığınızda yeni yama gelmiş olur ve güncellemenizi yaparak oyuna giriş yaparsınız. Tabi şunu da hatırlatmasını yapayım. Bu yama notları geldiğinde, bu yama geldiğinde bir anda bu değişiklikler karşınıza çıkmayabilir. Bunlar yama sürecinde karşınıza çıkabilir. Mesela en basitinden Urf'tan örnek vereyim. Urf'un bu yama geleceği söyleniyor ama yama gelir gelmez gelir diye bir şey yok. Yamanın sürdüğü süre zarfında, o 2 haftalık süre zarfında bu yama notları arasında çıkabilir. Sonuç olarak 10.10 yamasında gelmiş olur diye düşünebilirsiniz. Hani kesin değil, gelebilir. Urf şu an PB sunucusunda var. PB sunucusunda hesabı olanlar orada oynayabiliyor. Ama hesabı olmayanlar normal bütün sunuculara geldiğinde ve yüksek ihtimalle 10.10 yamasının herhangi bir tarihi içerisinde karşınıza çıkar ve oynamaya başlarsınız, onu söyleyeyim. İlk etapta LoL için geçerli olan yama notlarından bahsedeceğim. Ardından TFT için geçerli olan yama notlarından bahsediyor olacağım arkadaşlar. Enteresan değişiklikler var, enteresan bufflar ve enteresan nerflar var. Yine beni şaşırtmaya devam ediyor bu yama. Bakalım, sizlerin de fikrini çok merak ediyorum. Mutlaka yorum olarak beğendiğinizi, beğenmediğinizi, yani beni değil, videoyu değil, onu da tabii belirtebilirsiniz de. Bu değişikliklerin işinize yarayıp yaramadığını mutlaka bana belirtin. Sizlerle birlikte yorumlayalım, değerlendirelim arkadaşlar. Şampiyonlarla başlıyorum. Kled zayıflamış. Q'sunun bekleme süresi 9.9 saniyeden 7 saniyeye giderken artık 11 saniyeden 7 saniyeye gidecek. Son seviyede yine sabit. Fakat ilk seviyede Kled'in Q yeteneğinin bekleme süresi oldukça uzun. Diyeceksiniz ki Kled oynanıyor muydu? Evet arkadaşlar, oynanıyor ve çok kuvvetli bir karakter. Q yeteneğini poklamak adına, rakibi dürtmek adına çok fazla kullanıyorlardı. Bu yüzden de böyle bir nerf getirilmesi oldukça uygundur. Maokai zayıflamış. Q'sunun mana bedeli 50'den 60'a çıkartılmış. Bu çok büyük bir değişim gibi gözükmeyebilir gözünüze ama early game'de Maokai mana sıkıntısı çeken bir karakter ki Q yeteneği koridor pushlayabilmesi için en değerli yeteneğiydi ve koridor push yeteneğini early game'de Maokai'nin elinden almışlar. Bu değişiklik bunu gösteriyor. Kayn zayıflamış, biliyorsunuz son yamalarda üst üste buff üstüne buff aldı. Burada da pasifinin iyileşmesi %34.5'tan 43'e giderken artık verilen hasarın %30'u ile %40'ı arasında değişecek.
Şunu söyleyeyim arkadaşlar, Kayn'ın iyileşmesini çivili zırhla kesemiyorsunuz. Hani Kayn'a karşı çivili zırh almanız bir anlam ifade etmiyor. Çünkü Kayn yetenekleriyle kendisini iyileştirebilen bir karakter. Bu yüzden de çok çok fazla can toplayabiliyor. Ya ben çivili aldım, Kayn iyileşmesini kesemiyorum. Kayn iyileşmesini kesebilmek için elinizde iyileşme etkisini kesecek eşyalar olması lazım. Hani çivili zırh da iyileşme etkisini keser ama normal ataklarla vurulan hasardan iyileşme etkisi keser. Kayn yetenekleriyle vurduğu için iyileşme etkisini kesemiyorsunuz. Haberiniz olsun. Burada da nerf getirmişler ki iyileşme etkisi çok fazlaydı. Gerekli bir nerf'tü bence. Hasar konusunda falan okey. Hani çok çok böyle absürt bir damage yok. Yani gölge Kayn oynamıyorsanız. Ama Darkin Kayn'ın iyileştirme etkisi late game'de, hatta late de demeyeyim, Darkin Kayn olur olmaz oyunu kaybetmenize neden oluyordu. Net bir şekilde kaybetmenize neden oluyordu ki istatistikler de bunu gösteriyordu zaten. O yüzden de böyle bir nerf getirilmiş. Diana zayıflamış. Temel canı 594'ten 570'e çekilmiş. Okey, early game'de çok da fazla tank olamayacak ki asırlık sopa rushlandığında daha da bir tank oluyordu. Early game'de Diana'yı keserseniz şanslısınız kısacası. Katarina zayıflamış. Pasifinin yetenek gücü oranı 55'ten 100'e giderken artık 55'ten 88'e gidecek ve şampiyonun leveline göre olacakmış. Bu noktada iyi bir nerf olduğunu düşünüyorum. Gerekliydi pasifiyle çünkü bıraktığı hasar çok fazlaydı. Hoşuma gitti bu değişim. Ama yine de Katarina oynayanlar rahat bir şekilde oynayacaktır. Late game'de yine burst damage'lerini çıkartacaktır. Ama early game Katarina birazcık daha zayıflamış olur. Miss Fortune'a gelecek olursak onun da W'sunun verdiği maksimum hareket hızı, pasifinden hareket hızı kazanıyordu biliyorsunuz W sayesinde. 60'tan 100'e giderken artık 40'tan 80'e gidecekmiş. Yani deli gibi hızlı bir şekilde sizi kovalayamayacak, kaçma şansınız olacak Miss Fortune'dan. Taric aynı şekilde zayıflamış, seviye başına canı 90'dan 85'e çekilmiş. W'sunun bonus zırhı %10'dan %20'ye giderken artık %10'dan %14'e gidecek. Yani Taric artık sizi deli gibi tanklaştıramayacak diyebilirim. Udyr'a gelecek olursak onun da bir bufflandığını görüyoruz. Hareket hızı 345'ten 350'ye çıkartılmış. Hani 345'ten 350 yerine 345'ten 360'a falan çıkarsalar gene okeyim. Birazcık daha fazla hareket hızı Udyr'ı çok daha rahat ettirebilirdi ama 5'lik bir hareket hızı çok çok büyük bir değişim yaratmayacaktır. Yani Udyr'ı yine sahalarda göremeyeceğiz. Vadide o kadar oynanmayacak karakter maalesef. Öyle hissediyorum. Yani 5'lik bir saldırı hızı gerçekten, pardon, hareket hızı gerçekten çok büyük şeyler değiştirmez. Nidalee'ye gelecek olursak Q'sunun yetenek gücü oranı %40'dan %50'ye çıkartılmış. Baya baya artık sizi çok fazla rahatsız edecek Nidalee ki top lane'e Nidalee görmeye başlamıştık. Umuyorum ona giden şeyleri daha da güçlendirmezler. Aynı Soraka mevzusuna dönecek yoksa top lane'de Soraka Kalista gibi oynanmaya başlanacak Nidalee'de.
Twisted Fate'e gelecek olursak temel saldırı gücü 49.954'ten 52'ye çekilmiş. Burada bir yuvarlama yapmışlar. Ufak da bir bufflamışlar böyle. Hani bir iki canı artsın. Çok büyük bir değişim değil yani. Ultisinin mana bedeli 150'den 100'e çekilmiş. Süper bir olay. Artık daha rahat bir şekilde rotasyon yapabileceksiniz. Rotasyondan ziyade kaçmak için de kullanabileceksiniz. Çünkü mana bedeli fazla olduğu için kaçmak için kullanılmıyordu. Gerçi de genelde ultisi agresif olmak için, pozisyon yaratmak için kullanılıyordu. Ama yine de kaçma şansını ortadan kaldırmayacak, birazcık da aktif hale getirecek. Irelia güçlenmiş. İşte güçlenmesini beklemediğim karakterler <laughs> listesinde Irelia var. E yeteneğinin hasarı 70'ten 230'a çıkar, 70'ten 230'a giderken 80'den 260'a getirmiş. Late game'i ve early game'inde burada E yeteneğinin hasarının oldukça arttığını görüyoruz. Ki lazım değildi yani. E yeteneği zaten hasar vermek adına kullanılmıyordu. Genelde burada pozisyon yaratmak, engage için veya disengage için kullanılıyordu. Bilemiyorum. Irelia oynayanlar bunu daha net bir şekilde yorumlayacaklardır. Bu değişimi daha rahat bir şekilde göreceklerdir. Annie güçlenmiş. E'sinin hasar azaltması %10'dan %22'ye giderken %13'ten %29'a çekilmiş. Enteresan, bayağı büyük bir buff. Ultisine gelecek olursak da ultisinin aura hasarı, yani ayısının etrafında sürekli olarak bir ateş dalgası çıkıyordu ya verdiği. O hasar 10 ile 20 arasında artı yetenek gücünüzün %10'unu alırken artık 20 ile 40 arasında yetenek gücünüzün %20'sini alacak. Yani Annie'nin ayısının size yakın olması bile, size vurmasın, size yakın olması bile sizin için çok büyük tehdit. Alın koridorda doya doya oynayın. Orta koridor Annie'leri bu değişimle birlikte görecek olabiliriz. Ki suikastçılar bu kadar bufflıyken E yeteneğinde bufflanmış olması size buyurun Annie deli gibi bufflandı, orta koridorda oynayın sinyalleri veriyor. Soraka'ya gelecek olursak Q'sunun hasarı 75'ten 215'e giderken 85'ten 225'e çekilmiş. Geçen yamalarda da yine bir Q'suna buff gelmişti. Bir daha buffladılar ki top lane Soraka oynanmasın diye Q'sunu nerflemişlerdi. Bir de W'sunun sağlık iadesi %60'dan %100'e giderken artık %80'den %100'e gidecek. Abi çok fazla ya. Gerçekten şu buff çok fazla ya. Absürt fazla yani. Udyr'e gidiyorsun, şurada 5'lik hareket hızı veriyorsun. Şurada verdiğiniz buff'lara bakar mısınız ya? Çılgınlık resmen. Sivir'e gelecek olursak E'sinin mana geri yüklemesi 80'den 140'a giderken artık 110'dan 150'ye gidecek. Oo, bayağı güzel mana veriyor. Sivir'in buna ihtiyacı var. Koridorda daha uzun süre kalması lazım. Sivir'i belki meta'ya geri sokabilir. Lux support güçleniyormuş ama 10.11 yamasında görecek olacağız bunu da. Muhtemelen yine W yeteneğiyle alakalı bir buff görebiliriz. Laning aşamasında daha fazla kalkan verdiğini görebiliriz. Fiddle'a gelecek olursak Fiddle'da bir takım değişiklikler var. Pasifi artık korkuluk pozunu aktive etmek için, yani siz 4 tuşuna bastınız, korkuluğu koydunuz. Korkuluğu koyar koymaz normalde yanından Bir rakip geçtiğinde otomatik olarak korkuluk tetikleniyordu. Harekete geçiyordu. Ya sıçra atıyordu ya animasyon yapıyordu. Artık onu hemen yapmayacakmış. Artık 2 saniyeye çıkartılmış. Siz koyduktan 2 saniye sonra bu etkiyi gösterecek. Yani koyar koymaz aynı Caitlyn'in trap'ini yere koyarsınız veya Jinx'in E'sini yere koyarsınız da anında basan kişi etkilenmez de 1 saniye sonra etkilenir ya. Aynı olay bununki de. Bunun yanı sıra pozun aktif olduğunu gösteren bir simge eklenmiş. Yani korkuluk hazır olduğunda etki etmeye başlayacağında otomatik olarak üzerine bir simge çıkacak demek ki. W'sunun minyon hasar modu %60 azalmadan %40 azalmaya düşürülmüş. Bu da okey. Minyonları siz bir anda kesiyordunuz ya. Hani infaz etme hasarı vardı. Onu %60'dan %40'a çekmişler. Bu da okey bir değişim. Hani siz support rolünde oynarken Fiddle'ı takım arkadaşınızın minyonunu biçmeyeceksiniz yanlışlıkla. Onu anlatıyor ama W'sunun can çalmasını bir tık daha arttırabilirlerdi bence. Yine laning aşamasında, yani şöyle can çalmasını arttırabilirlerdi. Support olarak oynanacaksa minyonlardan çektiği can miktarını arttırabilirlerdi ki eski Fiddle'a birazcık daha uyum sağlamış olurdu. İtemlerde ve ürünlerde herhangi bir değişim yok. Dediğim gibi Urf modu şu an PB'de ve sunucuya gelebilir. İtem konusunda sanıyorum ki 10.11 yamasına veya belki bu yamaya çekerler. Emin değilim. Belki bu yamada görürüz. Nişancıların büyük bir güçlendirme alacağı söyleniyor. Hem eşyalardan hem nişancılara kadar böyle bayağı bütün nişancıları göreceğiz gibi. Ne zaman gelir bilmiyorum ama çok fazla söylenti kulağıma geliyor. Bakalım, olursa fena olmaz. Nişancıları tekrardan metada görmek isteriz. Nişancı metası olmasını çok isteriz. Herkes nişancı oynasın keşke. Gayet bizi mutlu eder. Bunun yanı sıra Pulsefire kostümleri yeniden geliyor. Ekko, Fiora, Pantheon, Lucian biliyorsunuz PB sunucusunda Urf modunu oynarken oynamıştık. Kostümlerin hepsi mükemmel. Pulsefire serisine bayılıyorum. En beğendiğim serilerden biri bu. Hani böyle birazcık daha robotik bir havası olduğu için çok hoşuma gidiyor. Her kostüme teker teker PB sunucusuna bakabilirsiniz. LoL için geçerli olan değişiklikler bunlar da arkadaşlar. Şimdi TFT için geçerli olan değişikliklerden bahsediyor olacağım. Videonun bu kısmını TFT'yi seven arkadaşların izlemesi onlar adına daha faydalı olacaktır. Gelelim TFT'de şampiyonlarımıza. Vel'Koz güçlenmiş. Büyücü sınıfında yer alıyordu. 3 level olduğunda yargı dağıtıyordu ama onun haricinde 1 levelde ultisine atana kadar işkence çekiyordu bu arkadaş. Ve güçlendiğini görüyoruz. Yetenek hasarı 425'ten 2000'e giderken 450'den 2000'e yükseltilmiş. Burada erken ve orta seviyelerdeki Vel'Koz'a bir buff yapmışlar. Hiç fena olmamış. Hasar artışının olması güzel ama dediğim gibi mana yenilenmesi biraz az kalıyor. Ultisini atana kadar zaten fight bitmiş oluyor.
O yüzden de pek mutlu olduğumu söyleyemeyeceğim. Ziggs'e gelecek olursak Ziggs zayıflamış. Manası 45'ten 20'ye düşürülmüş. Bunun yanı sıra yetenek hasarı 300'den 700'e giderken 70'ten 200'e gidecekmiş. Bu ne abi? Bu ne? Bu ne? Ziggs vurmuyor. Oto atak atıyor bildiğiniz Ziggs. Şu Ziggs'in bir level Ziggs'in bildiğiniz oto atak atmasına neden oluyor. Yani Q atmış atmamış hiçbir anlamı yok. Bu ne abi? Şuna bak, 500 hasar düşüşü var ya. 300'den 70'e çekilmiş. Bu nedir? Manasını düşürmüşler tabi. Hani 45'ten 20 manaya çekilmiş. Sürekli atacak da yani 2 tane Q kullansa, 3 tane Q kullansa yine şu kadar hasar çıkartamıyor ya. Yine çıkar. 4 tane hasar çıkartamıyor ya. Yazık günah ya. Vallahi yazık günah. Ziggs'i zaten doğru düzgün oynamıyorlardı. Yani ben denk gelmiyordum. Üzdü. Kayle zayıflamış. Çok güçlüydü şu an Kayle. Kılıç ustası buff'ıyla birlikte bayağı yok ediyordu. Hele zaman bükücünüz falan varsa o yok ediyordu map'i. Yetenek hasarı 125'ten 750'ye giderken 125'ten 600'e çekilmiş. 3 level bir Kayle'ı önüne geçmek istemişler burada. Syndra'a güçlenmiş. Yeteneklerden kaynaklanan hasar 80'den 200'e giderken 100'den 250'ye gidecek. Güzel, sevindim Syndra oynayan birisi olarak. Yıldız muhafızı büyücü yapıyorduk. Mis gibi sevindirici haber. Poppy zayıflamış. Yıldız muhafızlarını sevinirken Poppy'nin nerflemesi üzdü. Yeteneklerden kaynaklanan hasar 100'den 250'ye giderken 100'den 200'e. Bunun yanı sıra büyük halkanı miktarı da 200'den 500'e giderken 200'den 400'e çekilmiş. Üzülüyordum ama bir level Poppy çok güçlüydü arkadaşlar. Bunu yüksek elo'da oynayan kişilerden de çok fazla duyuyordum. Poppy çok güçlü, Poppy çok güçlü, çok fazla kalkan kazanıyor, bir leveli domine ediyor. Gerçekten de öyleydi ki sesleri duyulmuş ve Poppy zayıflamış. Twisted Fate de aynı şekilde zayıflamış. Yeteneklerden kaynaklanan hasarı o 3 tane kart atıyordu ya. 200'den 550'ye giderken 200'den 450'ye çekilmiş. Bunun yanı sıra Karma güçlenmiş. Yeteneklerden saldırı hızı %35'ten %100'e giderken %50'den %25'e çekilmiş. Bu da güzel. Karma'yı artık bir karakterin yanına koyarak güzelce ona saldırı hızı artışı kazandırabilirsiniz. Sınıflar ve kökenlere gelecek olursak AC'ler güçlenmiş. Verilen hasar 6 tane AC'nin %12'den %15'e, 9 tane AC'nin de %15'ten %20'ye çıkartılmış. Bayağı fazla. AC sınıfı da çünkü çok fazla oynanmıyordu. Aurelion Sol nerf yediğinden beri. Belki bu bir nebze de olsa geri tutabilir. Uzay korsanları güçlenmiş. Bir bileşen ögesinin yani 4 tane de düşürme şansı %20'den %25'e çıkartılmış. Yani 5 kişiden birinde düşecekken artık 4 kişiden birinde düşecek. Bu bayağı büyük bir sorun yaratabilir. Uzay korsanının herkesin yaptığını görebiliriz map'te. Early game'de direkt tamamlayabilirler ki zaten uzay korsanı yapabilmek için Gangplank'e de ihtiyacınız var. Early game'de yine yapamıyorsunuz ama yaptığınızda size katkısı çok çok fazla olacak arkadaşlar. Yine TFT yama notları da ayın 13'ünde gelmiş olacak. Umarım video hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Dediğim gibi yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Belirtin fikirlerinizi, önerilerinizi, Keşke şu olsaydı, bu olsaydı, bunları sizlerle birlikte tartışalım yorumlar kısmında. Videoları beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Devamını istiyorsanız like ve yorum atarak bunu bana belirtebilirsiniz. Tekrardan izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.